Spiritüel yolculuğu duayla güçlendirme. Kendi yolculuğumu duayla birleştirme. Kendi spiritüel yolculuğum 2009 yılında başlayıp bir süre el yordamıyla devam etmişti. Daha sonra bir araya geldiğim insanlarla olan sohbetlerimiz ve okuduğum kitaplarla spiritüel yolculukta dini öğretilerin pek yeri olmayacağını zannını ortaya çıkarmıştım. Ben bu zanna ulaşsam da Allah beni benden çok sevdiğinden benim yolda kaybolmamam için çok fazla destek gönderdi. Bu destekleri ben yine tam anlayamadığım için sadece gerçekten zor duruma düşünce dua edip Allah'tan yardım istiyordum. Sonra fark ettim ki bunu yapma nedenim gizli kibirden kaynaklanıyormuş. Seslere olan hassasiyetim sonucu geçtiğimiz aylarda bir gün yaptığım hiçbir şey işe yaramadı ve anı yönetmek benim için çok zor oldu. O zaman böylesi basit bir nedenden dolayı yardım istediğim için utanarak Allah'tan yardım istedim. Bu yardım talebim sonrası gün daha dengeli ilerledi. Her gün ya da gece bu konuda yine yardım istemedim. Yardım istemediğim günlerde yine sesleri yönetemiyordum. Daha sonra her gece yatarken dua etmeye başladım. Dua ettiğim günler günün büyük bir çoğunluğunda gürültü olsa da dengede geçirdim. Allah'a çok basit konular için başvurmamamın şımarıklık olup olmadığını çok sorguladım. Hem kendi içsel rehberime hem de ruhsal rehberlerime sorduğumda şımarıklık olmadığını fark ettim. Bu yazıyı yazmaya uyandığımda karar versem de ortam sessizleşinceye kadar yazmadan düşündüm. Düşüncelerim içinde açığa çıkan bir bilgi beni çok mutlu etti. Bu bilgi şöyle. İnsan olarak Allah'ın bize verdiği kendinden bir parçamız mevcut. Bu parçamız her zaman Allah'la bir. Hayat içinde edindiğimiz bilgilerle ya da doğuştan getirdiğimiz mizacımızla şekillenen çeşitli parçalarımız, benliklerimiz, kimliklerimiz ve ünvanlarımız var. İşte bunların bir kısmı Allah'a yakın, bir kısmı uzak. Bizim Allah'a yakın parçalarımız, Allah'tan uzak olan parçalarımızı düalite gereği zorlayarak Allah'a yaklaştırmaya çalışıyor.
Allah'tan uzak parçalarımızı Allah'a yaklaştıran en güzel araç da dua etmek. Dualarla yolculuk. Müslüman olarak doğduğum için kalbimden geçen dualardan başka hayatımda kullandığım dualar benim Kur'an-ı Kerim'deki sureler ya da ayetlerin toplamı ile oluşturulan dualar oluyor. Bu nedenle burada yazacağım bilgiler İslamiyet temelinde olacak. Hayat yolculuğumda dinleri ve son din İslamiyet'i anlamak konusunda çok fazla şeyi sorguladım. Eskiden cahilliğim ve ukalalığım nedeniyle bu sorgularımı saygısızca da yaptım. Artık onları fark ettikçe tövbe ediyorum. Yine sorgulamaya devam ediyorum. Artık sorgulamalarımı daha saygılı yapmaya gayret ediyorum. Hadli ve hadsiz yaptığım sorgulamalarla fark ettiğim şu oldu. Biz insanlık olarak birbirimizi çok etkiliyoruz. Dünyada da hem Allah'a hizmet edenler hem de şeytana hizmet edenler var. Şeytana direkt ya da dolaylı hizmet edenler çoğunlukta olduğu için enerjisel etkileşimimiz nedeniyle de şeytani programlar alanımıza daha çok dahil oluyor. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği dil olan Arapça dua okunduğunda da ya da dinlendiğinde kalbimiz şeytani programlardan arındırılıp özümüzde var olan Allah parçasının gücünü daha çok hissediyoruz. Kur'an-ı Kerim'in mealini ya da tefsirini okuduğumuzda ise aklımıza üşüşmüş şeytani programları arındırıyoruz ve Allah katının hakikatini algılamak için zihnimizi berraklaştırmış oluyoruz. Kur'an-ı Kerim'den Arapça dua okurken tecvidli okumayı bilmediğim için kendi okuduğum yanlış olmasın, okuyanın da yanlışına doğru diye gün geldiğinde şahitlik etmemek için Allah'ım Kur'an-ı Kerim'i okurken ve dinlerken Cebrail'in Hazreti Muhammed'e vahyettiği hakikatle ve doğrulukla benim alanıma dahil olsun diye niyet ediyorum. Tefsiri çok nadir okuyorum. Daha çok meal okuyorum. Meal okurken de Allah'ım Kur'an-ı Kerim'in hakikatini izinli olduğum kadarıyla senin katındaki hakikatle bilmeme izin ver niyetiyle okuyorum.
Yazıları yazarken, yayınları yaparken, çalışmaların alanını açarken artık Allah'a daha çok hizmet edebilmek ve benden Allah'ın hakikati olmayan bir şey insanlık planına dahil olmaması adına Besmele ile başlıyorum. Kur'an-ı Kerim'in bilgisine ve sırrına vakıf olmadığım için hangi sure ya da hangi ayet ne zaman okunmalı bu konuyu bilmiyorum. Sadece rüyalarımda edindiğim bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Size de bunlar iyi gelecekse hem günlük yaşamınızda hem de şifa çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Tekamülsüz planı arındıran kelime-i şehadet. Karanlık planı arındıran Felak ve Nas sureleri. Negatif planı arındıran Besmele. Absolüt planı arındıran Ayetel Kürsi duası. Yaşam planınızdaki zorluğu kolaylaştıracak dua, ayet, zikir ya da esmanın kalbinize doğması için dilerseniz böyle bir niyette bulunabilirsiniz. Allah'ım, yaşadığım sorunu şifalandırmam için senin kelamından bana rehber olacak sure, dua, ayet, zikir ya da senin güzel isimlerinle beni buluştur. Bu niyetle dilerseniz kalbinize cevabın gelmesini bekleyebilirsiniz ya da dilerseniz Kur'an-ı Kerim'in mealini ya da bir dua kitabını gözlerinizi kapatıp kalbinize odaklanarak açıp size görünür olanı okuyabilirsiniz. Yaşam yolculuğunuzda mutlu ya da mutsuz her anınızda Allah'la kendi duanız ya da ondan insanlığa gelen ayetlerle, surelerle konuşursanız hayatınıza daha çok Allah'ın cemalini dahil edersiniz. Spiritüel yolculuğu saflaştırmada tövbenin desteği. Yukarıda bahsettiğim gibi siz de zaman zaman benim gibi hadsizce Allah'la iletişimde olduğunuzsa ya da varoluşu anlamadığınız için isyanda olduğunuz zamanlar olduysa bu zamanları aşka dönüştürmek için bol bol tövbe edip bu yaptıklarınızı bir daha yapmamak için Allah'tan yardım isteyebilirsiniz.
Geçmiş yaşam çalışmalarında şifa alanını en derinleştiren ve yumuşacık olmasını sağlayan aracın da tövbe olduğunu fark ettiğimden beri tüm geçmiş yaşam şifa çalışmalarına başlarken tövbe ediyorum. Grup çalışmalarında da tövbe etmeyi hatırlatıyorum. Tövbe etmeden önce açtığım grup çalışmaları alan açıldıktan alan kapanıncaya kadar geçen sürede üzerimden tır geçmiş gibi oluyordu. Artık daha huzurlu ve dengeli bir şifa alanı oluyor. Tövbenin bu kadar hafifletici etkisi az önce bahsettiğim şeytani programların şifa alanına dahil olamamasından kaynaklanıyor. Şeytani programlar daha önce yazdığım şeytani bağlardan arınma yazısındaki çalışmalar sonrasında daha da netleşti. Tekamülsüz plan ve karanlık tekamül yolundaki şeytani formlardan başka negatif boyutta da şeytani formlar olduğunu fark ettim. Negatif boyuttaki şeytani formlar negatif boyutun en güçlü er formu olan ifrit etrafında toplanmış durumdalar. Bir de tekamülsüz plandaki şeytani formlar olan kara şeytanın, iblisin, demonun, devilin, Lilith'in, Lucifer'in, karanlık tekamül yolundaki şeytani formlar olan mor şeytanın, sarı şeytanın ve şeytanın negatif tekamül yolundaki şeytani form olan ifritin işbirlikçileri var. Bu işbirlikçiler de kendi bağlı olduğu şeytani forma hizmet etmek için insanlarla uyanıkken ya da uykudayken çeşitli anlaşmalar yapıyorlar. Bu anlaşmaların yapılamaması ya da bozulması için kişinin Allah'a güven ve teslimiyetinin güçlü olması gerekiyor. Bu kadar çok etkileşimi insan olarak bizim anlamamız, fark etmemiz ya da çözümlememiz aslında pek mümkün değil. Bu nedenle biz ne kadar çok Allah'tan yardım isteyip tövbe eder ve sınırlı insan olduğumuzun bilinciyle sorumluluğumuzu alırsak yaşamımızı daha hızlı dönüştürebiliriz.
Bu yazdığım dönüşüm egonun çok seveceği ya da mutlu olacağı dönüşümler değildir. Bu nedenle de egonun alanında çok fazla şeytani programın olması. Yazdıklarımın hepsi ruhumuzu tekamül ettirecek ve ruhumuzun mutluluğuna vesile olacak bilgiler. Son bilgi. Eskiden ben de etrafımdaki insanlara fikrimi ya da yaptıklarımı ifade ederken hem spiritüel hem de dini bilgilerimi aktarırken çekiniyor ve kendimi net olarak ifade edemiyordum. Daha sonra herhangi bir yaratılmışa zarar vermediğim bu bilgileri paylaşmaktan utanmaya ya da korkma için şeytani bilinçlerin oyunundan özgürleşmeye niyet edip Allah'ın razı geldiğini cesaretle ifade edebilmek için Allah'tan yardım isteyip bu konuda hem çalışmalar yapıp hem de bol bol dua ettim. Eskiden tedirgin olarak yaptıklarımı artık cesaretle yapmama aracılık eden de Ali İmran Suresi 175. ayet oldu. Hayat planımda Allah katında korku benim öğreticimse o öğretiyi bu ayetle birlikte Allah'tan öğrenmeye karar verdim. Allah'ın aşkının zerresiyle kalbim buluştuğundan beri Allah'tan hiç korkmuyorum. Yaptıklarımı Allah beni cezalandıracak diye değil de Allah'ın benden daha çok razı olduğunu kalbimde hissetmek için yapıyorum. Ben bu niyette olsam da şeytanlar da kendi şeytanlıklarını yapıp beni korkuyla manipüle ediyorlardı. Artık onların manipülasyonunun beni durdurmaması için korkunun bir belası olacaksa belanın benim en sevdiğimden gelmesine razı oldum. Eğer siz de spiritüel ve dini bilginin saf olan hakikatini insanlıkla saygı ve güvenle paylaşamıyorsanız, enerjisel olarak engelleyici, vücut içinde stres yaratan bu oyundan özgürleşip içinizde saf aşkı insanlıkla, huzurla paylaşmayı tercih edebilirsiniz. Dilerseniz Birazdan ifade edeceğim çalışmaları kendi dualarınız ve niyetlerinizle destekleyebilirsiniz. İlk çalışma Baş Melek Mikail ile utanç hissinden özgürleşme. İkinci çalışma Baş Melek Azakriel ile korkulardan arınma. Üçüncü çalışma Baş Melek Ariel ile cesaret meditasyonu. Kalplerimizde ve akıllarımızda daha çok duanın olduğu nurlu günler bizimle olsun. 25 Haziran 2024.